Türkiye'nin görünen yüzü başlığında düz mekanları öğrenmeye devam ediyoruz. Dağlık yerleri öğrendik, platolara baktık, yüksek düz arazi. Şimdi yine düz mekan ama ovalar mantığıyla birlikte düz mekanlara bakacağız. Ovalar kendi içerisinde, çevresine göre genelde alçakta kalan düzlükler genellikle tarımın, hayvancılık faaliyetlerinin, yerleşme faaliyetlerinin yoğun olarak yapıldığı yerleri anlatıyor. Ovalar bir kıyıdakiler bir de içeridekiler mantığıyla karşımıza çıkar Türkiye'de. Yani ne demek bu? Kıyıda yer alan ovalar ve içeride yer alan ovalar diye değerlendireceğiz. Hemen başlıyoruz kıyıdakilerden. Önemli bir soru olarak gelebilir karşına. Hatırlıyor musun? Akarsu biriktirme şekilleri var. Akarsu biriktirme şekilleri içerisinde en önemlilerinden bir tanesi. İlk önce dağın yamacına birikiyorsa birikinti koni, yelpaze, dağ eteği ovası, dağ içi ovası, kıyının gerisine kıyı düz ovası, denizin içerisine akarsu biriktirme yapıyorsa delta olur demiştim, hatırlıyor musun? İşte o deltalar, akarsu biriktirme şekilleri kıyıda Türkiye'nin en önemli tarım arazilerini ortaya çıkarıyor. Ve bir soru gelecekse aşağıdakilerden hangisi deltaların oluşması için gerekli olan şartlardandır ya da değildir tarzına gelir. Ovalarla ilgili ilk önce böyle bir soru beklemen gerekiyor. Şimdi bak, bir yerde bir delta ova olabilmesi için akarsu lazım. Akarsuyun bol alüvyal taşıması lazım. Yani materyal. Bu alüvyalleri taşıyacak materyalleri getirecek kıyıya. Kıyıda derinlik az olacak. Kıyı derinliği az olsun ki yavaş yavaş biriktirsin. Kıyı derinliği fazla olursa materyaller denizin içerisine kaybolur. Örneğin falezlerin olduğu yerde böyle bir şey olmaz yani. Sonra kıyıda güçlü dalga akıntı olmayacak. Gelgit olmayacak yani. Dev dalgalar olmayacak. Orada birikebilsin. İşte dağların kıyının gerisine uzandığı yer, kıyı derinliğinin az olduğu yer, dalga biriktirme faaliyetlerinin, akarsu biriktirme faaliyetinin olduğu yerler hep aynı yerler aslında. Gelgit de az olursa akarsu delta yapar. Hep sorulur. Lütfen dikkat et. Bir yerde kıyıda delta olabilmesi için akarsuyun bol alüvyal taşıması, kıyı derinliğinin az olması, dev dalgaların gelgit olayının okyanustaki hareketliliğin olmaması lazım. Türkiye'nin kendisi iç denizlerle karşımıza çıkıyor. Akarsuları var. Anadolu'da biliyorsunuz genç ve yüksek ve bol materyal taşıyor. Türkiye'nin akarsuları genelde hep bulanık akar. Anadolu'yu gezmişsinizdir ya da evinin yanından geçen bir akarsu vardır muhtemelen, büyük bir akarsu. İşte Tokat'ta yaşıyorsun. Oradan kim geçiyor sorusunun cevabı Yeşilırmak'ın kendisi geçiyor. İşte Sivas'tan doğuyor Kızılırmak'ın kendisi. Samsun'dan, Bafra'dan denize dökülüyor. Bakıyorsun hep bulanık akıyor mesela genelde. Niye bulanık akar? Bol materyal taşır. Bu materyalleri de denizin içerisine biriktirirse delta olur. Bu haritaya dikkat et.
Bu harita senin için çok önemli. Hocam ben ovalarla ilgili bir şey öğrenmek istiyorum. O da bu olsun. Yani Türkiye'nin deltalarının bulunduğu yerler olsun. Neden mi? Türkiye'nin en önemli tarım alanları. Kıyıda sıcak sulanıyor. Tarımsal faaliyetlerin yoğunlaştığı yerler ve Türkiye'de ekonomiye de katkı sağlıyorlar. Aynı zamanda coğrafyada klasik soru kalıpları içerisindedir. Ben Canik Dağları'nı biliyorum. Samsun'da kıyının gerisine uzanıyordu. Doğu Karadeniz'in, Batı Karadeniz'in dağları kıyının gerisine çok yüksekti. Burada dalgalar aşındırıyordu. Dolayısıyla burada biriktirmeler olmazdı. Ama Canik Dağları kıyının gerisine uzandığı için içeriden gelen akarsular materyalleri denizin içerisine biriktirip biriktirme faaliyetlerini yapabilir. Dalga biriktirme, akarsu biriktirme olabiliyor Samsun'da. Yeşilırmak Çarşamba Deltası'nı yapmış. Çok önemli Samsun'da. Kızılırmak da Bafra Deltası'nı yapmış. O da Samsun'da. Bafra ve Çarşamba Samsun'umuzun iki değerli ilçesi. İkisine de bol selamlar. Özellikle Bafra'ya ve Çarşamba'ya dikkat etmek lazım. Sakin gezin lütfen orada. Ve bunlar bizim için Türkiye'nin en önemli tarım alanları mantığını ortaya çıkarıyor. Soru şu. Neden Doğu Batı Karadeniz'de delta yok hocam? Kıyı derinliği fazla, kıyı derinliği fazla. Neden Orta Karadeniz'de var? Dağlar kıyının gerisinde. Anlaştık mı? Akarsu var, bol materyal taşıyor, denizin içerisini biriktiremiyor. Çünkü burada falezler olur. Kıyı derinliği fazladır. Çok detaylı Sakarya'mız var. Karasu deltasını yapıyor Sakarya'da burada. Detay. Şu önemli Meriç diye bir akarsuyumuz var. Akarsular konusunda bahsedeceğim. Bulgaristan'dan geliyor. Yunanistan'la doğal sınır yapıyor. Denize döküldüğü yerde Meriç Ovası'nı ortaya çıkarıyor. Meriç Ovası adından çıkartabilirsin. Bakar mısın? Sanki delta konusunda en şanslı yer Ege gibi. Çok normal. Yükselti az, kıyı derinliği az, dağlar kıyıya dik bir şekilde uzanıyor. Arada korunaklı alanlar bırakıyor. Orada da akarsular çok rahat biriktirme yapıp delta ortaya çıkarabiliyor. Her akarsu kendi adıyla delta yapmış. Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes deltaları. Dolayısıyla delta ovası Türkiye'den fazla nerede? Ege'de. Çok şanslı, çok önemli tarım alanları oluyor. Manisa'da mesela İzmir çevresinde, Aydın çevresinde üzüm, incir, zeytin çok değerli tarım ürünlerini bu deltalarda görebiliyoruz. Akdeniz'de her yerde delta olamayacak Karadeniz gibi. Çünkü kıyı derinliğinin fazla olduğu yerler var. Doğu Batı Karadeniz gibi Antalya, Teke Taşeli, Karstik arazilerde. Buralarda kıyı derinlikleri çok fazla, delta olmaz. Ama Adana'nın arkasındaki dağlar Bol Karalı Dağ, Tahtalı, Binboğa Dağları isimlerini unutabilirsin. Kıyının gerisine uzandıkları için burada çok rahat biriktirme yapabilir bunlar. Göksu Silifke deltasını ortaya çıkarıyor. Silifke Ovası, Göksu Ovası diye çıkar. Ve Türkiye'nin en büyük delta ovası da Adana merkezde Çukurova olarak karşımıza çıkar. Seyhan ve Ceyhan'ın katkılarıyla. Bak şöyle kodlaman gerekiyor. Kıyıda sıcak, sulanıyor. Türkiye'nin en önemli tarım alanları diye kodlaman gerekiyor. Akarsuyun biriktirdiği topraklar bak. Mesela rüzgar biriktiriyordu, lös toprak oluyordu. Rüzgar biriktirme. Buzullar biriktiriyordu, moren oluyordu. Yükseklerde vardı. Akarsu biriktiriyor.
Alüvyal toprak oluyor. Bunlar da işte delta ova, alüvyal ova mantığıyla hep soruluyor. Ama lütfen yerlerini unutma. Kıyıda sıcak, sulanıyor. Türkiye'nin en önemli tarım alanları olarak karşımıza çıkıyor. Sana bir soru. Bir fiziki harita versem, renklendirme yöntemi uygulasam, amaç neyi göstermek? İklim özelliklerini mi, yükselti değerini mi? Yükselti. 0-500 arası yeşil, 500 bin sarı, ondan sonra turuncu kahverengi diye devam ediyor. Şimdi bakarak söyler misin? Türkiye'nin deltaları fiziki haritalarda genelde yeşil tonla gösteriliyor. Bafra Çarşamba. Burada kim var burada? Karasu Deltası'nın kendisi var. Meriç. Ege'de Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes, Göksu ve Çukurova. Neden hepsi yeşil tonla gösterilir? Çünkü yükseltiler aynıdır. Kıyıda sıcak sulanıyor. Türkiye'nin en önemli tarım alanları ve yeşil tonla gösterimleri yükseltilerin aynı olduğunu göstergesidir. Mesela içerideki ovalarla kıyıdakileri ayırt etmenin birinci yöntemi yükseltileri az, yükseltileri fazla. Daha sıcak, bir tık daha soğuk. Daha şanslı tarım için daha sıcak sulanıyor çünkü. O yüzden Türkiye'nin en önemli tarım alanları mantığı buradan geliyor. Deltaların genelde yeşil tonla gösterilmesi hikayesini lütfen unutma. Bak bir sınav sorusu olmayacak ama şunu söylemek istiyorum. Efes diye bir yer duydun mu? Mutlaka git. İzmir'de Dünya Miras Listesi'nde aynı zamanda gece ışıklandırma falan 10 numara bir yer. Aynı zamanda AYT içinde bir temel olsun. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde İzmir'de. Efes'in kendisinin eskiden denize kıyısı varmış. Zaten gittiğiniz zaman antik şehrin hemen böyle kapısının önünde böyle bir liman alanı gibi bir şey görürsünüz. Ama şimdi Efes'e giderseniz denize bağlantısı yok. 15 kilometre kıyının gerisinde. Şimdi bu Efes taşınmış mı 15 kilometre? Hayır. Ne olmuş biliyor musunuz? Efes'in önüne 15 kilometre toprak birikmiş. Kim biriktirmiş biliyor musunuz? Küçük Menderes işte. Yani deltanın ne kadar büyük alan olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Çok detay bir cümle bu. Küçük Menderes Efes'in liman kenti olma özelliğini. Büyük Menderes'te onun da önünde Milet şehri var. O da Milet'in önüne biriktirdiği toprakla liman şehri olma özelliğini ortadan kaldırmış. Yani ne kadar büyük biriktirmeler olduğunu anlayın diye bunları söylüyorum. Mesela İzmir'den biz dinleyenler. Gediz'in kendisini biliyorsunuz. İzmir Körfezi'ne dökülüyormuş. Osmanlı döneminde yatak 50 kilometre kuzeye kaydırılmış. İzmir Körfezi topraklarla dolmasın diye. Bunu niye anlatıyorum biliyor musunuz? Akarsuların ne kadar büyük biriktirme yaptığını anlayın diye. Mesela Türkiye'nin en büyük deltasına götüreyim sizi, Çukurova. Bak şöyle yakından görün. Şimdi Toros Dağları burada. Buradan itibaren komple Seyhan Ceyhan'ın biriktirmesi. Bak delta ovası böyle oluyor. Ne oluyor? Buraya yük biniyor. Yük binince de bu mantonun üstüne çekiyor. Epirojenik hareket sonucunda çökme hareketi Seyhan Ceyhan'ın biriktirmesiyle oluşan bir alan oluyor mesela. Bağlayın cümleleri, hep aynı şeyleri anlatıyorum artık ve sonuç Deltalar böyle mekanlar. Ovalarla ilgili soru çözmek istiyorsanız kıyıda sıcak sulanıyor. Türkiye'nin en önemli tarım alanları mantığıyla anımsayın, yeterli olacaktır Türkiye'nin deltalarını. Elinizde bulunan kitapta bu haritanın aynısı vardı. Umarım yazmışsınızdır. Yeşilırmak, Çarşamba, Kızılırmak, Bafra. Kodlayın lütfen. Onu da böyle küçük bir kağıda yazıp odanıza asarsanız aklınızda kalma ihtimalini arttırırsınız. Karasu, detay. Meriç, Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes, Çukurova ve Silifke. Türkiye'nin en büyük deltasını Çukurova'yı, deltaların kıyıda sıcak sulanıyor. Türkiye'nin en önemli tarım alanları olduğunu unutmayın. Ovalarla ilgili soru çözmek istiyorsanız ilk önce bunları bilin. Küçük Menderes Efes'in, Büyük Menderes Milet'in liman kenti olma özelliğini ortadan kaldırmış. Bunları unutabilirsiniz, önemli değil. Sadece biriktirmenin ne kadar anlamlı ve büyük olduğunu anlayın diye söylüyorum. Şöyle bir ihtimal var mıydı? Akarsu materyalleri dağın yamacına biriktiriyorsa birikinti koni, büyüyorsa yelpaze, dağ eteği ovası oluyordu. Bursa. Dağın içerisine biriktirirse dağ içi ovası vardı. Bunlar hep akarsu biriktirme şekli. Denizin içerisine biriktiriyorsa delta olur dedim. Ama kıyının gerisine biriktirirse delta olmuyor. Ne oluyor? Kıyı düzlüğü ovası oluyor dedim. Taban kıyı düzlüğü ovasını kendisi hatırlıyor musun? Kıyı düzlüğü ovasına Antalya örnek olur. Antalya'dan Hatay'a doğru gidin. Delta olmayan her düzlük, işte Manavgat, Serik, oralar komple kıyı düzlüğü ovasıdır. Çok detay. Yani Manavgat'tan beni dinliyorsan hocam burası da düzlük, delta mı bu? Hayır, orası kıyı düzlüğü ovası. Serik Antalya hattı. Bunu da vurgulamış olalım. Şimdi daha önemli bir yere doğru gidiyoruz. İçerideki ovalara bakacağız. Şimdi yorum şu. Düz alanlar çevresine göre çukursa ova oluyor, doğru mu? O zaman içerideki düzlüklerini ortaya çıkarabilir. Depremler, tektonik ova. Türkiye'de bol bol tektonik ova var. Her yerde. Karstik ova için nereye gidelim sence? Antalya, Isparta, Burdur, süpersin. Volkanik ova varsa Türkiye'de nereye bakalım? Karadeniz, Akdeniz mi, Doğu İç Anadolu mu? Lav platoları, volkanizma, Doğu İç Anadolu. Burada bilmen gereken aslında şu hat, tektonizma. Niye biliyor musun? Bunu çok detay bir soru kalıbı olmasına rağmen ön plana çıkaracağım. Kuzey, Güney ve Batı Anadolu fay hattı üstündeki düzlükler. Bunlar yüksek ihtimal beni şu anda dinlediğin yerler. Şu an buralardan bir yerden dinliyorsun mesela. Şimdi ilk önce şöyle başlayalım. Eline kalem al. Bu haritanın aynısı var. Buradan, şuradan Saros Körfezi'nden, Marmara Denizi içerisinden Kuzey Anadolu fay hattı geçiyor. Şöyle şurada birleşiyor. Burada da Doğu Anadolu fay hattı var. Böyle devam ediyor. Şöyle fayların olduğu yer. Burada da Batı Anadolu fay hattımız var. Şimdi oturup bunların isimlerini ezberleme. TYT sorusu bugüne kadar olmadı. Ama olacak.
Geldiği zaman yer yerinden oynayacak. Böyle soru mu olur diye ısrar edecekler ve diyecekler ki itiraz ediyoruz diyecekler. Çok zor soru diyecekler. Ama bu soru çıkacak. Soruyu söylüyorum. O sene bu sene mi olur mu bilmem ama soruyu söylüyorum. Aşağıdaki ovalardan hangisi Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde değil diye soracaklar. Yani Kuzey Anadolu fay hattından Sapanca, Bolu, örneğin Erzincan, Niksar'ı verecek kuzeyde. Bir de Doğu Anadolu fay hattından Amik Ovası, Maraş'ı verecek. Hangisi Kuzey Anadolu fay hattı üstünde değil diye soracak. Bu soru var. TYT'de gelmedi, gelecek. Sorular detaylandıkça bunları ön plana çıkarmak zorundalar. Başka soru kalmadı çünkü. Senin bilmen gereken ne? Ezberleyeceğiz mi? Hayır. Ama bak şunları kuzeyde mantığını aklına kurman gerekiyor. Sapanca, Adapazarı, Düzce, Bolu, kuzeyde Marmara hattında, Kurşunlu, Çerkeş, Çankırı'ya bağlı bu arada. Tosya, Kastamonu'da. Muhtemelen buralardan dinliyorsun beni. Hepinize selamlar. Merzifon, Suluova, Taşova, Amasya'da şöyle yayılmış durumda, milimetrik yerleri değil tabi. Samsun'da Ladik Ovası var. Tokat'a geldim, Erbaa, Niksar. Su şehri Sivas'a ait. Erzincan diye devam ediyor. Erzurum, Pasinler, Ağrı, Iğdır diye devam ediyor. Yani tektonik ovaların kendisi. Ama Kuzey Anadolu fay hattı şuradan birleşiyor artık. Şu Doğan, Van'a doğru devam ediyor. Şimdi bir de Doğu Anadolu fay hattına bakalım. Hatay'la başlıyor. Amanos Dağları'nı hatırlıyor musun? Horst. Onun bir de grabeni var. Graben neydi? Tektonik ova. İşte bunlar da grabeni. Bunlar da grabenler mesela. Amik Ovası Hatay'da unutma. Kahramanmaraş güneyde unutma. Adıyaman, Malatya, Elazığ, Bingöl, Karlova, Göynükova, Bingöl'e bağlı. Muş ve Muş'un Vartova'sı da bunlar da Doğu Anadolu fay hattı üzerinde. Bir daha söylüyorum soru kalıbını. Sapanca, Bolu, Erbaa, Erzincan'ı verdim. Bir de geldim Malatya'yı verdim. Hangisi Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde değil diye sordum. Var böyle sorular. Ya da hangisi Doğu Anadolu fay hattı üzerinde değil? Amik, Kahramanmaraş, Malatya, Elazığ, Erbaa. Kuzey Anadolu fay hattında. Dikkat et. Oturup ezberleme. Ama bunlar içeride tektonik hava, burada deprem olur. Bunlar Türkiye'nin deprem alanları, aynı zamanda içerideki düzlükler, tarımın, hayvancılığın yapıldığı yerler, yerleşimin yoğunlaştığı yerler. Böyle kodlayabilirsin. Bir de Batı Anadolu fay hattı üzerinde olanlar var. Bunu da şöyle kodluyoruz. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe ne aklına geliyor? Volkan dağlar mı, kırık dağlar mı? Bir daha sayıyorum. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe. Şimdi eline kalemi al. Bu haritanın üzerine gel. Mesela Kaz Dağları'nı buraya yaz. Sonra Madra, şu araya Yunt, Boz, Aydın, Menteşe. Bunlar Horst'tu. Aralarında grabenler oluyordu ya. Horst, graben, kırık. Hatların olduğu yerde grabenler o. İşte o grabenler bu grabenler. Yani hangisi Kuzey Anadolu fay hattı üstünde değil? İşte Bolu, Kurşunlu, Erbaa, Erzincan'ı verdi. Bir de Manisa'yı verebilir. Daha kolay soru. Manisa Ege'de.
Ya da baktığım zaman Aydın. Bunlar Bergama. Bunlar Ege'de mantığıyla birlikte belki ön plana çıkartırsın ama böyle sorular var. Bu arada şunu söyleyeyim. Benim sana bahsetmediğim ama karşına çıkan her ova tektoniktir içeride. Mesela Ergene. Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde değil, burada. Tektonik. Harran Ovası Urfa'da tektonik. Konya tektonik diye devam eder mesela. Bol bol tektonik ovalar var. O yüzden biz deltalara hakim olacağız. İçeridekiler genelde tektonik diyeceğiz. Bir de şunları görmeni istiyorum. Sadece gör, çok detay bunlar. Buralara kadar inmiyorlar sorularda sizin için. Antalya'da, burası Antalya, burası Isparta, Burdur. Burada Denizli var. Burada kalkerin yoğunlaştığı yer. Kalker neydi? Volkanik mi, karstik mi? Karstik arazi. Kalker üzerinde Lapya, Dolin, Uvala, Polye. Hatırlıyor musun? Dolinler, uvalaların birleşmesiyle polyeler olur. Polye neydi? Karstik ova diye anlattım. İşte polyeler, karstik ovalar böyle karşına çıkıyor. Burada benim dikkatimi şu çekiyor. Muğla, Isparta, Burdur. Şehir merkezleri ve polyeymiş bunlar. Karstik ovaymış bunlar. Tefenni ve Elmalı da daha önceki yıllarda sınavlarda gelmişti mesela. Elmalı, Tefenni, bunlar da Kestel. Bunları gördüğün zaman Karstik Ova, Isparta, Burdur içerisinde demen yeterli olacak. Detay ama önemli olabilir. Son olarak Kayseri'de Erciyes Dağı var biliyorsun. Erciyes Dağı'nın hemen yanında Kayseri ve Kayseri Develi Ovası. Bir de Nemrut, Süphan, Tendürek, Büyük Ağrı, Küçük Ağrı var. Erzurum, Van, Çaldıran, Van, Muradiye ve Ardahan hatları plato olmasına rağmen volkanik özelliği de gösteriyor. Bak bu çok detay. Ama şunu gör. Gel buraya. Bunlar Isparta, Burdur, Muğla'ya Karstik Ova de. İçerideki düzlüğün alayı tektonik de ama ilk önce unutmaman gereken Türkiye'nin deltaları olsun. Deltalar bir numarada senin için soru kalıbı. Toparlıyorum. Söyle bana, Yeşilırmak hangi delta yapmış? Çarşamba, Kızılırmak, Bafra, Sakarya, Karasu detay, Meriç, Meriç Ovası, Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes'in katkılarıyla delta en fazla nerede? Ege'de, çok güzel. En büyük delta Çukurova. Hemen yanında kim var? Silifke. Kıyıda sıcak sulanıyor. Türkiye'nin en önemli tarım alanları fiziki haritalarda hangi tonla gösterilir? Kahverengi mi, yeşil mi? Yeşil. Bunları kodladığın zaman aslında olayı çözüyorsun. İçerideki ovaların alayı tektonik. Ama şöyle gelebilir diyorum. Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı, Batı Anadolu fay hattı üstü olanlar olmayanlar tarzına gelebilir. Tekrar söylüyorum. Maraş'ı, Malatya'yı, Adıyaman'ı, Elazığ verir. Bir de Erzincan'ı verir. Hangisi Doğu Anadolu fay hattı üstüne değil? Erzincan. Böyle bir soru çok zor bir soru. Ama bir gün gelecek. Gelirse o sene bu sene olursa lütfen yap. Karstik ovalar için Isparta, Burdur, Muğla, Elmalı, Kestel, Tefenni, Acıpayam bunları gör. Olayı çöz diyorum ben. Türkiye'nin ovalar için önemli hikaye böyle karşımıza çıkar. Sorular üzerinden gidelim daha net anla.
Karadeniz kıyılarının deltaların oluşmasında ya da Türkiye deltaların oluşmasında etkenlerden hangileri birlikte etkili olmuştur? Şimdi bir yerde deltanın olabilmesi için akarsu uzunluklarının farklı olması bir etken mi uzunluk? Hayır, uzunluk önemli değil. Önemli olan bol alüvyal taşıması, taş toprak taşıması lazım. Akarsuyun bol alüvyal taşıması etken, 2'ye alırım. Akarsu rejimleri düzensiz. Yani yazın az akıyor, kışın çok akıyor. Bir etken değil. Önemli olan akarsuyun materyal taşıması. Gelgitin az olması. Gelgit azsa akarsu bol alüvyal taşıyorsa denizin içerisini biriktirir. Onu da alırım. Yer şekillerinin çeşitlilik göstermesi, yani dağ, ova, plato var. Etken değil. O yüzden deltanın olmasında neler etken? Bol alüvyal, gelgit az olacak, kıyı derinliği az olacak, dalga hareketliği az olacak, delta olacak. Bu coğrafyanın klasik sorusudur. Gelirse ovalardan bir numara bu gelir. Bunu unutma. Anlaştık mı? Bir soru daha gelsin hadi. Bir Türkiye fiziki haritasında aşağıdakilerin hangisine verilen ovalar aynı renk tonuyla gösterilir? Yani ben şunu ölçerler diye düşünüyorum. Yerlerini biliyor musun harita üzerinde bu mekanların? Mesela Bafra diye bir yer var. Samsun'da delta. Muş içeride. Yeşil sarı. Bak kıyıda içeride dediğin zaman olayı çözüyorsun. Gediz Ege'de delta kıyıda. Konya içeride sarı, yeşil sarı. Anladın mı mantığı? Iğdır Doğu Anadolu bölgesinde bir tektonik ova. Doğu Anadolu bölgesi kahverengi ama çevresine göre çukurda olduğu için o sarı tonla gösterilir. İç Anadolu'ya benzer. Mikroklima böyle hatırla. Büyük Menderes de kıyıda yeşil. Yeşil sarı eledik. Çarşamba Samsun'da delta yeşil. Bakırçay'da Ege'de delta yeşil, yeşil, yeşil. Sorunun cevabını bulduğum D seçeneğindeyim. Erzurum Doğu Anadolu'da kahverengi, Çukurova yeşil. Sorunun cevabı D seçeneğinde karşımıza çıktı. O zaman hocam şunu mu ön plana çıkarmaya çalışıyorsunuz? Türkiye'nin düz mekanları ovalar dedik. Kıyıdaki ovalar çok önemli, çok şanslı. Kıyıda sıcak sulanıyor. Türkiye'nin en önemli tarım alanları ve Bafra, Çarşamba, Samsun'da, Karasu, Meriç, Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes, Silifke ve Çukurova deltaları unutmayalım. Deltaları kodladıktan sonra içeride ovaların geneli zaten tektonik ama karstik ovalarda Isparta, Burdur, Muğla, Elmalı, Kestel bunlar karstik dedikten sonra içerideki hemen hemen her düzlük tektonik olur genellemesini yapalım. Konya, Harran, Ergene. Ha bir de şunu kodlayacağız ama bu soruyu bir daha son kez söylüyorum. Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu ve Batı Anadolu fay hattı üzerinde yer alan ovalar mantığıyla soru gelecek ve geldiği zaman senin çözmeni istiyorum. Bizim için önemli alanlar içerisinde bunlar. Anlaştık mı? Şimdi başlığımızın adı neydi? Türkiye'nin görünen yüzü. Türkiye'nin görünen yüzüne bakıyorum. Şu ana kadar Türkiye'nin dağları, platoları, ovalarını anlattım. Buna baktığın zaman, Türkiye'nin kendisine baktığın zaman gözünde şunları canlandırman gerekiyor. Dağların, ovaların, platoların isimlerinden çok. Karadeniz dağlık.
Kuzey Anadolu dağları var. Karadeniz'in düz mekanları varsa şunlar. Bafra, Çarşamba. Onlar da delta. Akdeniz'in dağları var. Toroslar. Batı Toroslar, Orta Toroslar, Doğu Toroslar diye devam ediyor. Aynı zamanda Akdeniz'de Teke Taşeli platoları var. Karstik, nüfus az, tarım az, kıl keçileri var. Akdeniz'in bir de Torosları kıyının gerisine uzandığı için düz arazisi ve deltası var. Türkiye'nin en büyük deltası var. Çukurova. Bak bir düzlük, hemen yanında Silifke deltası var ama onun dışında inanılmaz dağlık bir bölgeden bahsediyorum. Bir de Teke Taşeli platoları imkansız arazileri ortaya çıkarıyor. Sonra geldik İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da dağlar geçmediği için düzlükler karşıma çıktı. Burada da İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu'da tabaka düzlüğü. Yani platolar var. Kim onlar sorusunun cevabı Ege'de Yazılıkaya vardı. Obruk, Cihanbeyli, Haymana, Bozok, Uzunyayla burada. Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Diyarbakır burada. Düz, düz. Dağlık, dağlık. Sadece düzlükler Bafra Çarşamba'da, sadece düzlükler Çukurova ve Silifke'de. Bak, buraları çözdüğün zaman iş çözüyorsun. Bir de Doğu Anadolu bölgesinde şu köşe dağlık, Hakkari burası. Cilo dağları var burada. Doğu Anadolu bölgesinin yüksek ve soğuk ama yüksek düz arazisi Erzurum, Kars. Plato çünkü. Yaz yağışı, alpin çevreler, büyükbaş hayvancılık diye devam ediyor. Nerede? Erzurum, Kars'ta. Geldik Marmara'ya. Çatallı Kocaeli bir plato, ulaşım, ticaret, sanayinin geliştiği yer. Geldik Ege bölgesine. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe dağları, kırık dağlar. Arada grabenler var, grabenler. O grabenlerin üstünden geçip denize doğru da deltalar oluyor. Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes. Ama kırık dağlar Ege'de. Kıvrım dağlar Karadeniz, Akdeniz'de. Volkan dağlar nerede? Şöyle sıra halinde. Doğu İç Anadolu isimleri ilk önce kolayla başladı Manisa. Karadağ, Karacadağ, Hasanbelen, Erciyes. Yine bir Karacadağ var Güneydoğu Anadolu'da aynı isimli. Doğu Anadolu'da Bitlis'teyim. Nemrut, Süphan, Tendürek, Büyük Ağrı, Küçük Ağrı. Volkanlar Doğu İç Anadolu'da, Kırıklar Ege'de dersem geriye kalan tüm dağlar kıvrım. Neresi Türkiye'nin en yüksek bölgesi? Dördüncü zamanda en fazla yükselmeye maruz kalmış Doğu Anadolu. Nerede yükselti en az? Marmara, Ege. Fiziki haritalarda yeşil yeşil, Doğu Anadolu kahverengi tonla gösteriliyor. Anlaştık mı? Türkiye'nin görünen yüzü hikayesinde dağlar, ovalar ve platoların görevi bu bilgileri net hale getirmek. Zaten bunu yaptığın zaman haritada neresi dağlık, neresi düz dediğiniz zaman TYT'den gelen soruları çok rahat çözüyorsunuz. Çok spesifik sorular içerisinde Kuzey Doğu Anadolu, Batı Anadolu fay hattı üzerinde yer alan tektonik ovalar, hangisi delta ya da platolarla ilgili bağlantılar, bunlar biraz detay olur ama çıkarsa bunu da yapmanı istiyorum. O yüzden bu detayları ön plana çıkardım. Şimdi lütfen soru bankasına gidiyorsun. TYT soru bankasını açtın. Soruları çözdün. Bunlar için oluşturduğum özel sorular var. Pekiştir lütfen. Konuyu dinledikten sonra soruyu sonraya bırakma, unutursun. Bırakırsan da gel tekrar yap. Ondan sonra çöz. Tekrar yapmadan çözme. Ondan sonra öğrenemedim diyorsun. Biraz moral motivasyon düşüyor. Bunu lütfen yapma. Anlaştık mı?
Türkiye'nin görünen yüzü hikayesini bu videoyla bitiriyorum. Ne kaldı geriye sorusunun cevabı su, toprak, bitki kaldı. Artık yer şekillerini bitirmiş olacağız. Ondan sonra nüfusa doğru hareket edeceğiz. TYT konuları bitiyor. Ama TYT konuları bitirirken AYT'nin de temellerini atıyorum dikkat ediyorsan. Zaten TYT'den hemen sonra AYT'ye de başlayacağız. Merak etme. O sene bu sene. Ya olacak ya olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.